Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karışık mücver yapacağız. Sadece kabaktan yapabilirsiniz ama havuç ve patates de ayrı bir lezzet katıyor. Malzemelerimiz üç adet yumurta, üç adet kabak, bir adet havuç, bir adet patates, üç yemek kaşığı un, bir kase dereotu, maydanoz ve taze soğan, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ve pul biber. Öncelikle bir kaba üç adet yumurta kırılarak çırpılır. Ardından üç yemek kaşığı un eklenerek karıştırılmaya devam edilir. Ardından rendelemiş olduğumuz kabaklar eklenerek karıştırılır. Kabak çekirdeğini görene kadar rendelenir. Kabağı rendeledikten sonra avucumuzla kabağın suyu sıkılır. Rendelemiş olduğumuz diğer sebzelerin de suyu sıkılarak eklenir. İsterseniz bu tarifi sadece kabak ile yapabilirsiniz. Tuz, karabiber ve pul biber eklenerek karıştırılmaya devam edilir.
Kıvamı bu şekilde olmaktadır. Kızgın sıvı yağda kızartılır. Kaşık yardımıyla istediğimiz şekli verebiliriz. Ön yüzeyi kızardıktan sonra maşa yardımıyla arka yüzeye çevrilir. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bizden beklediğiniz tarifler varsa yoruma bırakabilirsiniz. İyi günler dileriz.